Burayı tarif ediyordu, bu dağları. İşte bu tepe var ya, şurada var ya, işte oraya kadar, ekseri oraya kadar.
Tabii ki çok zarar gördük, köyden çıktık, herkesin evleri yıkıldı. Herkes hayvanlarını ucuz ucuz sattı, insanlar zarar gördü. Gidip fakirlik çektiler, yokluk çektiler. Tekrar geldiler köyde ev yapan oldu, bir şey yapan oldu. Tekrar zaten çıkılsa zaten insanlar kendini tutamaz. Yani maden ocaklarında biz istemiyoruz maden falan. Bizim hayvanlarımız var, bizim dağlarımızı yıkıyorlar, bizim sularımız olmuyor. İnsanlar burada yaşıyor, su olmazsa, hani yaşam olmazsa biz ne yapacağız burada? Hiçbir şey. Tabii ki insanlar burada yaşadığımız suyu da olsun, maden ocakları bize ne faydası olacak? Barajın bize ne faydası oldu ki barajı yaptılar? Hiçbir faydası. Ha, yüksek gelirim diyor, cereyan gidiyordu mesela tarlalarda, ekinlerde. E, siz dedi e, bu ekinleri ekemezsiniz siz dedi burada. E, para verdiler millete, beş altı milyar mesela, direkleri kurdular tarlalara. Sonradan da geldi birkaç sene geçtikten sonra o paraları geri aldılar insanlardan. Tabii insanlar çok zarar gördü. Okumamış insanlarımız, tahsili yok, bir şeysi yok. Kendini geliştirmemişler, neyin ne olacaklarını bilmiyorlar. Bu insanlar burada sonuçta yaşıyorlar. Şehir hayatını siz biliyorsunuz. Şehirde ne yapacaklar? Gidip ne yapacak? İş yok, gücü yok, pahalılık. En azından burada bir insanların bir tarlası var, bir bir şeysi var, ekin ekiyor, bir bahçe ekiyor. Burada yaşamı var insanların. E, dağlarda e, kömür ocağı koysun, ne bileyim bir şey çıkarsa burada ne, ne yapacak insanlar? Maden ocakları ne yapacak burada? Bize ne faydası olacak? Biz hayvancılık yapıyoruz. Bizim keçilerimiz vardı. Her bir kapıda elli tane siyah keçi vardı, mal vardı, hayvan vardı. Bak hiç kimsede şimdi hiçbir şey yok. He, hiçbir şey yok. İnsanlar bir şey üretemiyor. Onun için insanların hani burada yaşam hayatı varsa yapmamaları gerekiyor bunu. Yaparlarsa biz de biz karşısında bizi görürler. Ölümüne biz mücadele ederiz. Biz bırakmıyoruz biz burada maden ocaklarını. Her yerde de bırakmıyorlar. Ve biz onlara da destek veriyoruz valla.
Ben de istemiyorum. Sularımıza hep mikrop kapmış. Verdiğimiz doğa hiçbir şey alamıyoruz. Yani bu hep bize zarar gelir. otuz senedir ben bu köyden çıkmışım, dört senedir gelmişim. Hiçbir şey ektiğimizde, biçtiğimizde anlamıyoruz. Kap komşuya hep zarar verir. Davar besleyeler, davardan bir kar alamıyorlar. Ekin yapıyorlar, alamıyorlar. Yani bu hep bize zarar. Biz bu maden, bu şu istemiyoruz biz. Karşı yok. Ha, karşı duruyoruz. Onlara karşı duruyoruz. Biz hiç istemiyoruz. Hayır.
Ben, ben ne söyleyeyim? doksan üçten beri köyü neden boşalttılar? İşte sonumuz böyle olacak. Doğamızı mahvettiler. İnsanları göçe zorladılar.
Evet.
Köylerimiz hep boşandı. Yani dönüş de yapsalar insanlar yapamıyor bak.
Düşersen düşer.
Ortam bozuk, hayat pahalı.
Hep mağdur kaldık.
Hem mağdur kaldılar yani insanlar da mecbur göçüp gittiler yani. Ele keyfine gitmediler. Doğaya da yazık oldu. Getirdiler bak üçgen gelirim taktı, yaptılar. Ne yaptılar? Her şeyimizi bozdular. Ee, baraj geldi, ne, ne faydası olacak bize? Çünkü bizim düz arazi değil, engebelidir. Hiçbir faydası yok. Çeteler ancak ki kendi elektrik üretenler kazandı. İnsanlar mağdur yani. Hepimiz ya zarar gördük. Ne evimiz kaldı, ne yuvamız kaldı. Herkes dağıldı gitti. Göçe zorlama kaldı. Dönüş yapamadı insanlar. Gelirim de evet. Para ödediler, verdiler mahkeme, tek kazandı. Yine verdiler, beş milyar verdiler mesela, iki milyar geri aldılar söz temsili.
Valla benim beş milyar verdi, beşini de geri aldım.
Ha bak beşini de geri almış. Yazık günah yani. Doğru söylüyorsun. Ağaçta kestiler. Yani verim de alamıyor insanlar ekittiği ekinlerden. Tabii bütün bütün her şey yani. Dağdaki kurtlar, kuşlar bile zarar gördü. Daha insanlar da değil ya. Hayvan kalmadı bile.